Sağlıklı bir gelecek, mutlulukla büyüyen çocuklar için Antalya Büyükşehir Belediyesi tam kapanma döneminde de çocuklarımıza süt ulaştırmaya devam ediyor. Bugün 25 araç çocuklarımıza süt dağıtımı için yola çıktı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in çocukları sağlıklı ve güvenli süt ile buluşturmak amacıyla hayata geçirdiği Halk Süt, tam kapanma döneminde de süt dağıtımını sürdürüyor. Dağıtım ekipleri 2-5 yaş arasındaki çocuklara aylık 8'er litre Halk Süt paketlerini 19 ilçede ulaştırıyor.
Halk Süt Projesi'ni 2020 Temmuz ayında hayata geçirdik. Sosyoekonomik olarak ihtiyaç sahibi çocuklarımıza, 2-5 yaş arasındaki çocuklara ayda 8 litre olmak üzere süt teslim ediyoruz. Bu projeyle toplamda 9560 tane çocuğa ulaştık 2021 yılında 265 bin litre süt ile. Tam kapanmada bayram öncesi çocuklarımızın sütlerini teslim etmek için 2 gün boyunca çalışıyoruz. Bu 2 gün boyunca da 2319 çocuğa ulaşmayı hedefliyoruz.
Burada ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlarımıza, 2 ve 5 yaş arası çocuklarımıza süt yardımında bulunuyoruz. Ve birden fazla aileye dokunabilmek bizim için çok gurur verici. Her aileye verdiğimiz her sütle manevi gücümüzü daha da yineliyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Çocuklarımızın duygularına dokunmak bizi çok mutlu ediyor. Aynı zamanda da bu maneviyatı yaşattığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e de ayrıca çok teşekkür ederiz.